Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden çarşamba. Evet, çarşamba ve biz kalktık sabah, mutfağı boşalttık. E, yatak odasındaki dolapları söktük, perdeleri söktük. E, şimdi birkaç bir şey aldık e, yanımıza. Ve yeni eve gideceğim ama Halit önce bir eve bıra- e, işe bırakayım. Ondan sonra <laughs> yeni eve gideceğiz. Sonra bakalım bir ne yapacağız bugün boyunca. Bir şeyler yapmaya başlayacağım.
Bye bye.
Dedim bir vlogu açayım videoyu. Sizi de e, yanımda götüreyim. Kaç gündür zaten sadece eşya taşıyoruz.
Bye bye.
Ama Halit bugün arabayı alacakmış iş yerinden. Ee, ya akşam bir kere sefer edecek işten geldikten sonra saat on birde. Ya da yarın. Ama dolap, yatak odasının dolabını parçaladık. Ee, Apşeram'daki yok. Küçük odadaki dolabı parçaladık. Ondan sonra perdeleri söktük çocuk odasındaki, e, oturma odasındaki şaluzinleri söktük. Bayağı iş yaptık. Şimdi de birkaç bir şey aldık, gidiyoruz. Ben Lidl'e gelin bakın. kırk altı tane şişe, dört tane şişe, kırk altı tane şey verdim. on iki euro aldım. Bunu eski şefime sattım. O aldı on euroya. Şimdi onu getirdim buraya. O kadını da hiç sevmezdim de. Ne yapayım? Yine eve geldim. Şalterleri açmam lazım. Şimdicik eşya getirdim birkaç tane. Misal şu şeyi getirdik. Yanımızda bunu getirdik. Bu arabayı zaten sattım. Ee, şunları getirdik. Valla araba küçük müçük ama bayağı şey sığıyor. Halıyı da getirdim. Şimdi direkt bir yukarı koyayım. Yatağın üstüne.
Maymunu.
Buranın halısını da getirdim aslında.
Ben benim maymunum ama.
Beraber. Daha hemen gelmeden kavgaya başladılar var ya. İyice yoruldum artık. Kızlar. Posta gelmemiş daha. Normalde internet sipariş etmiştim. Bu hafta gelecekti. Bugün gelmesi lazımdı. Gelmedi.
Ben bir biraz
Şimdi bebek arabasını, şunu sandalyeyi de getirdik yanımızda. Hmm, sandalyenin masasında artık.
Ne oldu?
Başka gün getiririz.
Babası geldi, babası, babası.
Heh. Bebek arabasını oraya koydum şimdi.
Baba geldi, baba geldi.
Ee, kızlar masayı da e, getirince koyarız bir yere.
Ma baba geldi, baba geldi, baba geldi.
Şimdi burada dursun bu sandalye. Heh.
Tak tak tak.
Bugün e, yatak odasını boşaltacağım. Bütün eşyaları bu tarafa almaya çalışacağım. Buraları sileceğim güzelce çünkü yarın yatağa getirecek Halit. O yüzden bugünkü işim bu. Normalde evet.
Şu camları bir açayım da havalansın. Kapıcı da gelmesi lazım. Normalde. Her şey normalde olması lazım da hiçbir şey olmuyor. Vallahi kaldık öyle. Şimdi ben bu halıyı da buraya serdim şimdilik. Bu halıyı alıp yatak odasına sereceğim. Buraya da yine çocuk odasına. Yatak odasını topladım şöyle. Hepsini buraya ve buraya sıraladım. Halde ilk dolabı kuracak ki biz de yerleştirebilelim. Aslında ben şimdi camları silecektim üstten yine. Ama arkadaşım aradı geldi. Halde dedi. Aslında çocukları getir dedi. Sen işini yap dedi de. Evinde ağlayınca çocukları da götürmem lazım işte. Mecbur evinde şey yapması lazım. Gitmek isteyecek, ağlayacak. O yüzden şu folyoyu götüreceğim şimdi öbür eve. Ve üç dört tane boş karton götüreceğim. Artık temizliği yarın yaparım. Ne bileyim ya. Bütün günüm ölecek. Saat zaten üç olmuş. Hı. Şuradaki çöpleri bari toplayayım. Herkes çöpü bırakıp gidiyor. Yani herkes dediğim Halit. Ee, şu temiz. Şunu atalım. Vallahi öyle kızlar. Yavaş yavaş oluyor. Kaç kere silmeme rağmen yerleri bakın. Daha toz var. Ama burayı en son yapacağım mutfak gelince, çünkü burası yine tozacak büyük bir ihtimal. O yüzden mutfak gelince yapacağım. Şöyle. Abi şimdi çıktık. Arkaya boş kartonları doldurduk. E şimdi posta gelmiş. İnternet onu almaya gideceğim. Annem de şimdi paketim gelmiş. Onu almaya gideceğim. Yani sarı kağıt hiçbir postacı postasını bırakamamış. Ee, şimdi Furkan'dan hemen onu alayım geleyim. Postanelere gideceğim. Oradan da çocukları oynatmaya götüreceğim biraz. Paketimi aldım. dört otuz yazıyordu ama alabildim. Şimdi bir paketi almaya gidiyoruz. Sonra yağmur başladı ya. <laughs> Öbür pastaneye çıktım. Öbür postaneye gidiyorum. Ondan sonra interneti de alalım da bağlayalım. Eve internet çok lazım. Öyle. İnterneti bağlayalım. Önemli. Hı. Birisi başka yerde, birisi başka yerde gerçekten. Demek ki bizim evin postanesi bu Bahnhof'ta hemen. Hı.
Şimdi mahalleye geldik. <laughs> Spielbus'a. Her çarşamba olduğu gibi. Esirlerini de Kuscheltierlerini aldı. Ya hediye edecek ya satacak. Bir oraya çöpe gitmesin. Biraz burada oynatayım. İşlerimi hallettim. Sonra anneme geçerim. Öğlen döner yediler. Halit aldı.
Aber nicht zu
Şimdi de pizza yemeye götürüyorum. Sonra annemgile güya yemek yemeye çıktık annemgile.
Ich gebe das nicht.
Medine dedeyle pizza yiyelim çocuklar da o duydu. <laughs> Gittik işte.
Ich mach
Şimdi buraya geldik, saat altı buçuğa geliyor. Bir pizza yedelim.
Nein.
<clears throat> Ondan sonra annemgile geçerim.
Wir bringen das
Ondan sonra annemgile geçtikten sonra bakalım eve geçerim. Yavaş Evin. Ha? Aferin Evin, ilk kez çıktı. Bakalım. Esbin.
Keiner arıyormuş yap.
Şimdi buraya oynatmaya geldim biraz sonra parkta. Arkadaşım bekliyorum. O yürüyerek geliyor. Ben arabayla geldim. Yağmur yağmaya başladı diye. Şimdi annemgile gidiyoruz kızlar. Aa ya yavaş, saat yedi. Yedi buçuk o geliyor. Gel anneciğim. Biraz burada yemek alalım. Ondan sonra Halit'e beş on dakika dururuz, sonra gideriz artık. Kızlar ben eve geldim şimdi. Saat sekiz buçuk oldu. Bakın ahşap şalüzileri söktük. Şurayı komple söktük kızlar. Ondan sonra yatak odasını göstereyim size. Böyle bir durumda. Dolabı da söktük. Sadece şu an yatağın altı toplu değil. Orayı toplayacağım. Koridordaki aynayı söktük. Şuradaki aynayı söktük. Ondan sonra bakın. Buradaki dolabı parçaladık. Yani bugün sabah bayağı iş yaptık çıkmadan önce. Ses çıkarmayın. Ses çıkarma. Ne attın ağzına? Bundan mı attın? Yok. Ha. Çocuk odasını da göstereyim size. Çocuk odası da böyle. Evini yatırdım bugün ilk kez oraya. Perdeler hep söküldü. Kızlar, ben şimdi aşağı inmeden, mutfağa devam etmeden size hemen Shein e, alışverişimi göstereceğim.
Annem de açtılar. Şöyle çocuklara balerina aldım dokuz euroya. Beyaz böyle önü maşayla aradıydım, buluyor, biliyorsunuz bulamamıştım. İki tane bundan var. Üç tane. Evininkileri geri yollayacağım. Çünkü evininkileri küçük geldi. yirmi dört küçük geldi. Sonra şöyle bir elbisemiz vardı, gelinliğimiz. Bunu da geri yollayacağım. Denk gelmedi. Halit'e bir tane gözlük sipariş ettim. Şöyle siyah. Yanları da böyle kızlar. beş euro muydu neydi bu gözlük? Bunu Halit'e sipariş ettim. Hediye edeceğim onu Halit'e. Ondan sonra Ondan sonra kızlar çocuklara şöyle toka sipariş ettim beyaz. Gelinliğin üstüne normalde. Sonra şöyle küçük küçük küpeler sipariş ettim. Küpeler gözükmüyor. Bir tane kravat sipariş ettim. Benim gece elbisesime uygun olsun diye. Öbür tokalar da bunlardan. Bakın şöyle klipsli. Küpeyi size göstereyim hemen. Arabaya gideceğim. Boş karton getireceğim araba için. Full karton dolu. Boş boş kartonlar getirdim. Bakın şöyle kızlar. İkili. Ay gözükmüyor ki. Arkası çengelli. Heh. Çocuklara takacağım. bir, iki, üç, dört, beş tane çift kızlar. Esile Lesli'ne takacağım bunlara. Bir de bunlar kararmayanlardanmış. O yüzden aldım. Başka ne aldım? Bir paket mum aldım. Bu mumlar suda yanıyor kızlar. Böyle suyun içine koyuyorsunuz. Suda yanan mumlardan aldım. Çok güzel duruyor ama hiç kokmuyor. Einfach sadece suyun içinde böyle yanıyor. Bunu yapacağım koridorumda. Onun hayalini kuruyorum şu an. Ondan sonra kendime e, düğün için, öbür ay düğün var. Kendime şöyle bir tane elbise sipariş ettim. altıncı ayda düğünler çok. Ee, Bu elbisenin bende siyah vardı. Bu kez de bu rengini sipariş ettim. Şöyle altı rosa, yani gül. Yani böyle gül yap, yani gül, gül rengi herhalde ya. Şöyle önü, önü böyle, kolları kısa kol. Altı da bayağı bir uzun kızlar. Bundan benim siyah vardı. O S bedende, bu da M almışım. Artık biraz kilo aldım, M'e geçtim elbiselerde. Böyle kızlar alışverişim. Ee, dediğim gibi gelinliği geri götüreceğim. Evininki, evininki şey geldi, siz söyleyin. Evininki büyük geldi. Esile'yle Esna'nınki de küçük geldi. Bir de evinin şu <laughs> ayakkabılarını yollayacağım. Geri ona yeni almam lazım. Çünkü Esile'yle Esin'i de görürse krizleri çıkarır. Ama zaten bu gelinliği gördüğünüz herhalde size Shein alışverişimde göstermiştim. Çok güzel bir gelinlik. Ee, otuz dokuz euro kızlar. Bej rengindeydi gördüğünüz üzere. Ama nasip olmadı. Bunları geri yollayayım. Ondan sonra ee, bunları toplayayım şimdi. Mutfağımı göstereyim size. Kızlar mutfağım bu durumda. Şimdi bulaşık makinesini çıkardım. Bakın burayı temizledim güzelce. Çatal bıçakları çıkardım. Şu kutuya koydum. Evin odasındaki rulolar burada. Ondan sonra burası temizlendi. Şurası ne olmuş kız? Burayı bir silmem lazım. Ondan sonra burası bitti. Üstten bir daha silmem lazım bakın. Burada bir tek tük bardak vardı. Onları da koyacağım şimdi. Şurada şimdi yemelik böyle tabaklarım vardı. Buradaki tavaları aldım, boşalttım kızlar. Ee, öbür ev için. Burası zaten buzdolabı. Burada da zaten sadece e, temizlik eşyaları var. Mutfağım şu an bu durumda. Ee, bunu paketleyeceğim. Geri yollamak için eşyaları koyayım. Vallahi taşınıyoruz İnşallah üç dört güne. Bu bizim ev satın alanlar da taşınsın artık eve. Ee, tam karşımızda duruyorlar. <laughs> Dikizleyip duruyor zaten kadın burayı. Gıcık. Sevmiyorum kadını. Gıcık. Ee, aynen. Şimdi ben bir aşağı ineyim, kesileri getireyim. Öbür evden bir paket süt getireyim. Çünkü süt kalmamış evden. Öbür evden de bir paket süt getirdim. Şu an aşağıda. Oraya on ikili süt aldıydım. Ucuz diye. Neyse kızlar. Görüşürüz sonra.
Hayır, şimdi işten çıktı. Saat on buçuğa geliyor. Bir tur gidip eşya götürecek. Şu ahşap jalozinleri folyo yapıyorum açılmasın diye ve çizilmesin diye. Bir yapayım da. Çok pahalı kızlar bunlar ya. Şu gördüğünüz üç tane jalozin beş yüz euroydu. Bir de Türkiye'den yapıp getirtmemize rağmen biliyorsunuz Halit sineklik, jaluzin, plise yapıyor. Hani bize bile beş yüz euro tuttu. Bir de bunu başkasına yapmak istese işçilik parasını falan alıyor. Bilemiyorum artık. Ama çok seviyorum. Çok güzel, modern duruyor. Ne kadar ağır ya, yapamadım. Ay düşeceğim. Şimdi birkaç karton götüreceğim aşağı. Halit de hemen alsın arabayı yüklesin. Bir de interneti aldım ya, onu bağlasın eve. İnternet, eve internet bağlansın. Ha. Kaç para bu beygir be? Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Hmm. Ay kolum ağrıdı. Ben şimdi bir Aufzug'a, lifte eşya koyayım kızlar. Halde onları aşağı yollayayım. Hemen arabaya atsın. Götürsün. Hmm. Mesela şu eşyaları görüyor musunuz? Şu eşyaları hep götürsün. Böyle ufak tefek eşyalar. Mesela şu masa çocukların. Bizim var ya bu da küçücük ha. Şuna bakın. Taşı taşı bitmiyor. Şunları bir ben yükleyeyim. Halit şimdi Filiz arabasını getirdi. Bayağı bir yükledik. Son tur. Yani son eşyaları yükleyeceğiz. Sonra bir tur gitsin. Gelsin. Yoruldum.
Kızlar bakın boş kartonları getirdim. Aşağıdan yağmur yağıyor. Çamaşırları yıkadım. Bu şeyi de yıkadıydım. Ee, sabah. Ee, bunu da şimdi yer, yerine koyayım. Mutfak için. Temiz olsun ya. Arkamızdan laf etmesinler. Allah evin haline bakın. Şaka gibi ben bu evi asla böyle bırakmazdım. <laughs> Taşınması tabii kim bırakır değil mi? Ee, bayağı karton yükledik. Kızlar arabayı gördünüz zaten. Firmadan üç günlüğüne arabayı aldı Halit. Evi taşımak için. Şunun içini şimdi bir son kez kurulayım. Bu bazı izler çıkmıyor kızlar ya. O bende de hiç çıkmadıydı. Ama tabii yeni bir şey, sıfır bir şey almıyor. Ben de aldığımda böyle izler vardı maalesef. Yani bu Ablage şeyini zaten yeni de alabilir isterse. Zaten mutfağı içinde hediye ettim. Adamlar bankadakiler demiş mutfağın değerini öğrenmek istemiş. Biz de mutfağı içinde hediye ettiğimiz için değerini şey yapmışlar da bu mutfağa bir yedi sekiz bin euro değer biçmişler. Bu haliyle düşünün artık. Ee, öyle kızlar. Aa, şu boxları da koysaydım keşke. Şimdi ben boş kartonla buralar bomboş oldu. Şurayı boşaltacağım. Ee, şurayı boşaltacağım. Aynen. Boşaltayım ya. Aynen. Elimizi almış gene. Bomboş yaşıyoruz zaten şu an. Çamaşırı makineye attım. Yıkanıyor. Buradaki boş kartonlar. Bakın buradan bayağı bir şey götürdü. Hani şuralar hep eşya doluydu. Tabii siz kamerada her şeyi görmüyorsunuz ama gördüğünüz üzere e, arabayı doldurduk, doldurduk. Şurada Shein paketimi geri şey yaptım. Bantladım. Bunu geri yollayacağım. Öyle yarın da inşallah şu dolaplar gidip kurulursa gideriz, dolapları şey yaparız. Ay şunları da makineden çıkardım. Kuruttuydum. Bunları şimdi bir toplayayım bir yere. Şu elbiselerin üstüne toplarım artık. Çünkü mecbur elbise yıkıyoruz. Evde çocuklar var. Bunları da böyle. Bunların üstüne folyo çekerim, öyle götürürüm artık. Aynen, bu da benim şumuk şeyimi de böyle bantladım. İkiye katladım. Üf, vallahi size göstermeyip de bir sürü arka planda o kadar iş yapıyorum ki size anlatamam. Ama mecbur yapacağız değil mi?
Ben zaten kızlar ben zaten kimseyi çağırmadım ev toplamaya. Çünkü ev bir şekilde ben zaten bir ay önceden başladım toplamaya. Hani bana dediler gelelim yardım edelim, hani toplayalım edelim de ben istemedim. İstemememin sebebi de toplamakta bir ay zamanım vardı zaten. Abşeram daha dolu. Bakın <laughs> toplamakta zaten zamanım var, sıkıntı yok. Bizim için tek sıkıntı her şey üst üste geldiği için orada toplamak. Ama çocuk odası bitti, şükürler olsun. Yatak odasında cuma arkadaşım gelecek Sebiha. Benim ev taşıma <laughs> kraliçem. Hep yardım ediyor vallahi sağ olsun. Her evde. Bu şimdi beşinci evim olacak on sene içinde. Herkes diyor inşallah son evin olur. İnşallah taşınacak son evim olsun. Allah izin verirse. Çocukların çikolatasını açtım. Ay şuraya da alışmışım. Ama çok mutluyum gerçekten. Pazartesi mutfağım gelecek. Nasıl olacak? Çok merak ediyorum. İnşallah her şey güzel olur. Yeni bir başlangıç hayatımızda olur. Öyle. Bu aralar akşamları çok acıkıyorum. Gündüzleri pek bir şey yemediğim için. Bir de midem herhalde artık büyüyor. Eskisi gibi de değil. Bakalım. Bugünümüz daha bitmedi. Ben burada mı videoyu kapatayım kızlar. Çok uzun video olmasın. Size farkındaysanız artık her gün video çekmeye başladım. Her gün sizi yanımda götürüyorum. Ki aktüel videoları izliyorsunuz şu an. Yani belki bir gün ya da iki gün sonraki videoyu izliyorsunuz. Ay, önceki videoyu. Kameram niye böyle acaba? Neyse kızlar görüyorsunuz her şimdi eşyaları götürmeye gitti öbür eve. Öbür eve Memo'yla sağ olsun o gelecek yine. Taşıyacaklar. Saat şu an on buçuk. Evet on buçuk onda çıktı her işten. Saat gece on iki gibi gelir artık, on iki bir gibi. Orada bir şey montalamayacak, sadece eşyaları taşıyacak önden. Biz diyoruz hani cumartesi herkes yardıma geldiğinde ufak tefek taşınacak şey olsun. Birden her şey yüklenmesin. Hani cumartesi günü yatağı, ne bileyim koltuğu, masayı, böyle şeyleri götürelim hemen bitsin diye. Çünkü kimseye ne çok tutmak istiyoruz orada ne de yormak istiyoruz. Ama daha tabii Abstellraum var yapılacak. Ee, o oda boşalacak, daha tam boşalmadı. Daha gözükmeyen o kadar şey var kızlar, anlatamam size. Ama neyse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka vlogda görüşmek üzere. Bay bay.